Merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bugün sizlerle Homefront'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Buradan mı geçeceğiz? Yere uzanmak için Z'ye bas. Ben onu X yapabilir miyim? <laughs> Evet, çok güzel de başladık yani bayağı. Kontroller. Z Z Z ha. X. Ben öyle alıştım ya. Hadi bakayım. Go. No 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 no. Okay, go. <gasps> Oo, şu anda var ya, sıkıp bütün olayın boku çevirebilirim. Ateş etmeyin diyor. Dediğin gibi olsun. Siktir, bir tank geliyor. Geçene kadar çarpı. Aslında çok bir sıkasım var ama bu oyunun ilerleyişini değiştirecek bir hamle olabilir. Abi bu ses ne?
I don't think they see us.
Evet, bence de. Yüklenme.
Hold position, nobody move.
Oo. Hu, hu, hu. Oğlum çok fazlalar lan. Şaka maka motherfucker. Ha fucker. Neyse tamam, şimdi özentilenmeden. Gidebilir miyiz?
On my
İşaretimle beraber.
now, go!
Şimdi hadi. Oo! Siktir, siktir. Oha oha oha. Hu. Hu. Connor. Yay. Tüh, üstüne zıplayamadım. Sokaktan karşıya koş. Tamam.
We're clear.
Tamam. Bölge temizmiş. Okey.
Some shortcut.
Allah, helikopter helikopter. Aga ne oluyor ya? Biz de halen American diyoruz yani.
Look, I didn't expect them to send the entire army after us.
American.
What did you expect? You kicked the hornet's nest.
Hop, bizim herif Gordon Freeman çakması hiç konuşmuyor hiç. Allah, tırman. Tamam. Tırmanmak için bir tuşa basmam gerekiyor mu?
Climb up and cover us while we check the next yard.
Yoksa kendisi mi tırmanacak? Merdivenlerden yukarı çık. E. Peki. E olsun. Ne güzel de çıktık böyle hiç elimiz elimiz. Oh. O ne lan? O ayıcık mı?
We're coming over the fence.
Amınıza koyuyorum sizin. Bir de güya gizlilik yapacakmışız. Oh, mucuk. Mucuk. Gebertin beyler, gebertin.
Heli coming in low.
Os. O nasıl bir yere düşüştür? Go! Hey motherfucker! Yıkın beyler, yıkın yıkın yıkın.
O bomba attılar. Oh yeah. Abi aksiyona bak ya. Bunun ne kadar mermisi var? Bununla mı 16 ama bunun dürbünü daha iyiymiş. Aga bunlarla nişan almak çok zor. Ne kadar sarsılıyor ya. Go! Aga hiçbir şey göremiyorum. Kanıra vuruyorlar. Ne çabuk gittiniz oraya. Aha mermi bitti. Tabanca! Tabanca! Güzel. 20 mermi. İyi. Bunun 75 işte bu. Tabancamın kaç mermisi? 115 vardı. Oo, tabancayı bırakmam ben. Tabanca bizim göt kurtaranımız ha. Şöyle gizlice. Bunun ne kadar mermisi varmış? 30 mu? Tamam, bana bunu ver. Ya silah umurumda değil. Mermisi çok olsun da. Oo, aldınız iyi. Aga. Hah vurdum. Hop onu da vurdum. Aha onu da vurdum. Aha onu da vurdum. Onu da vurdum. Çok iyiyim lan. Onu da vurdum. Ben go'luyorum. Oh siktir. Oo, tankın geleceğini hiç ama hiç tahmin etmiyorum. Çık çık çık. Oh harbiden çıkıyormuş lan. Bunu APC avludan çıkın. Oo! İşte bu. C4 al. Aa! Ne biçim yedim lan? Tüh lan. Çok da iyi gidiyordum be. Tüh, üzdü. Bir daha bir daha. Dedim alacak. Nereden başlatacağım? Ya İnşallah yakın bir yerden başlatırız. Savaşın en başından çekemem. En başından mı? Evet en başından. Güzel. Bu sefer daha iyiydim. Şurada herif gelecek. Onu siz alıyordunuz. Alıyordunuz siz. Sizin aldıklarınıza dokunmuyorum. Oha oha. Ha bok alıyorsunuz ya. Vallahi ben bunlara hiç kasmıyorum. Go alıyorum. Of. Tüh. Çok kötü oldu bu golama. Şöyle bomba. Şuraya da bir bomba. Seni gördüm. Ah siktir, onlar da attı bomba. Ah.
Of ne aksiyon ya. Aa, o Connor'mış, tamam. Ho hadi. Oğlum zıplanmıyor lan buradan. Saçmalığa bak. İyi, ben de oradan gelirim o zaman.
We need explosives!
Ayda abi oraya da geçemiyor. Abi yok, oyun beni bildiğin geçitmiyor.
We'll draw its fire! Flank it!
Bunun ne kadar mermisi var? 90 mı işte bu.
Find a way to get above it!
Tank mı geldi? Abi bak bak geçemiyorum. Ha geçtim. Biraz önce geçilmiyordu ya. Aha buraya baktı. Tank buraya baktı. Oğlum ne aksiyon yaşattınız ya. Ben gidiyorum.
We need explosives to take out that
Yanımda bomba patladı ama merdivenden çıktım için hiçbir şey olmadı. O silahını bana ver. Sen o büyük silah olansın.
Get in that window!
Burada bana kimse sıkacak mı? Hey bitch, get up away. Oh yeah. Bir daha. Hey bitch, get up away. Woohoo!
Find something!
Bu da kapak olsun. Mucuk.
Out fucking standing!
Şu sektiğimin yerinden çıkını. Çıkını mı dedi o harbiden? Uf, iyi atladım. Connor beni de bekle Connor. Kızın adı ne lan? Evet. Ben basılı tutmuyorum. Bir kere basıp bırakıyorum. Ne yapacağız? Go go go. Tamam. Okey. Connor bayağı sağlam bir herif de kız için aynısını söyleyemeyeceğim.
It's strange that people live so close to the wreckage.
Nesneyi al.
Stranger
Aa. İyi, şöyle birazcık bekleteyim. Ya 2 ayda takip etmek isteyen baksın. Dur baksın. Tamamlandı, tamamlandı.
still, they aren't out here helping us.
Okey.
Bunch of chicken shits, the EMP, no surprise they're called.
Tavuk boku ama <laughs> ne biçim alt yazı lan bu. Efsane ya.
You'd think seeing a plane fall out of the sky would have put guns in their hands.
Ya sorma.
Maybe they're not ready to fight.
Değil mi? Olabilir. Her şey olabilir beyler.
The KPA doesn't bother these people. They're just trying to live their lives. Besides, Boone gave you a
Ha Rihanna'ymış. Rihanna mı?
Boone's not here. Gonna do whatever it takes to stay alive.
Selena diyeceğim lan sana. Sen zaten kanırsın. Bizim herif de Gordon Freeman zaten yani, değişmeyen tipler. Nereden gideceğiz? Aa, save girdi. Bitirmeyeceğim abi, çok kısa olur. Hadi go. O ne lan? Silahımızı indirdik. Okey, o demek ki bizdenler.
Goddamn resistance, what are you doing here? We're a peaceful community. There are families here, man. You can't be bringing us inside combat.
Uhu. Kızgın vatandaş 2. Bayağı rakamlandırmışlar lan.
Sure they weren't We're leaving. You should all get inside.
Oo, Zenci ve bizden. Beyler oyun bitti. Zenci ve bizden bir arkadaşımız var.
Said don't come here. You risk starting a shitstorm right where these people live.
We had nowhere else to go. The area's crawling with KPA.
Basittir.
We're supposed to be fighting not hiding behind them.
Beni baga soktu bak oraya gidince.
Who the fuck's hiding?
You must be the pilot. I'm Boone Carlson. I found the house. U.S. military is gathering near San Francisco. They need fuel. We have a plan to get it.
Eyvallah. Basittir. Wow.
Into the house, now!
O siktir yedim lan. Mermiyi içime çektim. Go. Go Zenci go. Bizden mi? Okey. O zaman bu bölüm burada bitsin. Tam böyle aksiyonla bitirelim bölümü. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla Homefront videosunun gelmesi istiyorsanız beğeni sakın ha, essizlik yapıp intihar etmeyin. Cidden zorlayacak bizi, büyük bir kapışma bizi bekliyor. Bay bay.
I've been looking for a way out, running around.